Hoş geldin. Bugün yaşam yolculuğumuzun en derin başlangıç noktasına dönüyoruz. Anne karnındaki halimize. Ruhumuzun dünya ile ilk teması orada başlar. Hissettiğimiz ilk güven, ilk korku, ilk sevinç hepsi anne rahmindeki o kutsal alanda kaydedilir. Ve bu kayıtlar hayat boyu ilişkilerimizde, sevgiyi alma biçimimizde, kendimize duyduğumuz güven ve değer duygusunda izler bırakır. Şimdi bu meditasyonda anne karnındaki halimizi sevgiyle kucaklıyoruz. Orada eksik kalmış, korkuyla gölgelenmiş ya da unutulmuş her duyguya şifa çağırıyoruz. İlahi sevginin ışığını o karanlığa götürüyoruz. Bugün yapacağımız bu şifa çalışması sadece geçmişi onarmak değil, aynı zamanda geleceğimizi özgürleştirmek olacak. Şimdi bu yolculuğa benimle adım atmanı istiyorum. Ben de seninle birlikte bu çalışmayı yapıyor olacağım. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Kalbine merkezlen. Derin bir nefes al, ver. Toprak anaya enerjini gönder. Topraklanmış bu enerji ayaklarının altından bedenine doğru, yukarıya doğru çıkmaya başlıyor. Kırmızı çakra, turuncu çakra, sarı çakra, yeşil çakra, mavi çakra, lacivert çakra ve tepe çakra, mor. Tüm bedenin tertemiz bir enerjiyle doldu, bembeyaz. Tüm bedenini bembeyaz bir ışık içinde hayal et. Taç çakrandan yukarıya doğru kafanın üstüne kristal ışık dolu bir top çıktığını hayal et. Tam kafanın üstünde. Ve sen bu ışık topunun içine yerleşiyorsun. Ve havalanmaya başla. Gittikçe yukarıya doğru havalanıyorsun. Bedenini terk ediyorsun. Oturduğun yeri terk ediyorsun. Gökyüzüne doğru havalan. Önce bembeyaz ışıklar göreceksin. O bembeyaz ışıklardan yukarıya doğru çık. Şimdi simsiyah bir alandasın. Her yer kapkaranlık. Yukarıya doğru çıkmaya devam et.
Yine bembeyaz bir alandasın. Her yer parlıyor. Yukarıya doğru devam ediyorsun. Şimdi altın rengi bir ışık göreceksin. Her yer altın renginde parlıyor. Yukarıya doğru devam et. Şimdi gökkuşağının jölemsi maddesinin içinden yukarıya doğru çıkmaya devam ediyorsun. Tüm gökkuşağı renklerini görüyorsun. Şimdi pespembe bir alandasın. Her yer pembe. Devam et. Bir tane beyaz bir pencere göreceksin. Işık topunla o pencereye doğru ilerle. Ve o pencereden içeriye gir. İnci beyazı rengindesin. Işık topu kırılsın ve o inci beyazı rengine karışsın. İnci beyazı sen, sen inci beyazı. Burası Yaradan katı. Burada yargı yok, şüphe yok, kötülük yok. Her şey sevgi. Benim gözüm değil, senin gözün. Benim bilgim değil, senin bilgin. Ben senim, sen de ben. Şimdi zamanın, mekanın olmadığı sevgi dolu bir yerdeyiz. Ve istediğimiz yere gidebiliriz bu alanda. Hayal et ki zaman geriye akıyor. Adım adım yılları geçiyorsun. Ve en derin köklerine, anne rahmindeki bebek haline doğru yol alıyorsun. Bir takvim hayal edebilirsin, böyle yıllar geriye sarıyormuş gibi. Anne rahmindeki halini bir bak. Karanlık bir yerdesin, içinde bir bebek. O bebeği gör. Karanlık ama güvenli bir yer olduğunu fark et. Etrafını saran sıcaklık, annenin kalp atışları, bu kalp atışlarını hisset. Suyun içindeki o yumuşak salınım, hepsi sana derin bir huzur veriyor. Bir bebek olduğunu hayal et ana rahminde. Küçücük bir bedendesin ama ruhun sonsuz. Bu bedenin içinde büyüyen saf masumiyeti hisset. Kalbin atıyor ama kalbinden önce seni Yaradan'ın ışığı sarıyor.
Şimdi o anne rahmindeki halini şifayı davet et tüm kalbinle. Kalbinden altın renkli bir ışık annenin etrafını sarıyor. Annenin karnını sarıyor. Böyle o bebek halinin altın rengiyle sarmalandığını hayal et. İlahi sevginin ışığını o karanlığa gönder. Tüm korkuların çözülüyor. Sevgiyle güvene dönüşüyor. Bunu fark et. Rahmin içi ışıkla doluyor. Huzur içindesin. Çok mutlu bir bebeksin. Gülüyorsun, kıkırdıyorsun o karnın içinde. Bunu hayal etmeni istiyorum. Şimdi kalbinle şunu söylemeni istiyorum. Burada güvendeyim. Burada seviliyorum. Burada kutsalım. Ve bu alanın şifalanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Tüm bedenini hisset. Güvendesin. Değerlisin. Anne karnındaki halinin sevgiyle şifalanmasını ister misin? Evet demen yeterli. İlahi sevginin kucağında büyümenin nasıl hissettirdiğini bilmek ister misin? Doğumunun kutsal ve değerli olduğunu Yaradan'dan öğrenmek ister misin?
Bu hayata gelişinin bir armağan olduğunu kabul etmek ister misin? Sevilen bir çocuk olmanın yaradan tanımını bilmek ister misin? Her koşulda sevilmeye layık olduğunu hissetmek ister misin? Kendini sevmenin güvenli olduğunu öğrenmek ister misin? Şefkat görmenin ve göstermenin doğal olduğunu hissetmek ister misin? Bir yere ait olmanın huzurunu Yaradan'ın tanımıyla öğrenmek ister misin? Ailen tarafından kabul edilmenin duygusunu hissetmek ister misin? Köklerine şükrederek ilerlemenin nasıl hissettirdiğini bilmek ister misin?
Köklerinden güç almanın mümkün olduğunu bilmek ister misin? Aile bağlarının şifalanmasını ister misin? Ait olduğun yerde değerli olmanın nasıl hissettirdiğini öğrenmek ister misin? Nesiller boyu akan sevgiyle bağ kurmanın nasıl hissettirdiğini öğrenmek ister misin? Kendi yerini bulmanın huzurunu bilmek ister misin? Şimdi tüm bu hisler senin tüm hücrelerinde ve tüm hayatında. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun.